Gel. Gel güzel kızım, gel bakayım. Gel. Gel sen de gel. Gel. Gel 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 kuzum gel. Sana mama getirdim. Ne yiyorsun sen burada bakayım? Ne yiyordun bakayım burada? Kuş mu yiyorsun? Tövbe estağfurullah. O ne? O ne? <laughs> Gel gel oğlum. Gel hadi sen de gel gel. Hadi doyur karnını. Doyur karnını. Güzel kızım. Çok güzelsin. Bu yediğin neymiş? Çok merak ettim. Hadi doyur karnını. Balık kafası mı? Balık. Balık. Hadi afiyet olsun. Gel. Gel. Koş. Gel. Gel Hamdi babam gel. Gel. Anam anam anam. Senin mi o bebek? He? O bebek senin miydi? Dur bakalım. Gelin bakalım. Gelin. Gel. Gel kuzum gel. Gel bakayım. Gel gel kuzum gel. Gel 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 bebeğim. Gel bakayım bebeğim gel. Gel dur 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 gel. Gel bebeğim gel. Gel. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel gel pis, pis, pis. Gel gel kuzum gel gel. Gel gel hadi. Gel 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 bebeğim gel. Gel bebeğim gel gel. Gel hadi. Gel güzel bebeğim benim gel. Gel. Gel sana da vereyim dur dur. Dur şu bebeği verelim dur. Dur gel bebeğim gel. Gel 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 bebeğim gel. Gel bakayım gel. Nasıl hayatta kaldın sen ya Rabbim ya Resulallah. Gel bebeğim gel. Dur dur. Dur bebeğim. Dur gel bakayım gel. Gel gel bebeğim gel. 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 Gel bebeğim gel. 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 Pis, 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 pis. Gel, pis, pis, pis. Gel nereye gidiyorsun? Gel. Gel bebeğim gel. Gel. Gel bakayım. Gel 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 mamasına gel. Gel gel hadi. Gel kaçma gel. Gel gel nereye kaçıyorsun gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel seveyim seni biraz gel. Gel. Aferin oğluma. Aferin benim kuzuma. Hadi bakayım. Kedileri kaçırttırdın ama. Kedileri kaçırttırdın ama. Oturma yere oturma. Yaş yere oturma kuzum. Güzel kuzum benim. Gel kuzum. Gel bakayım.
Günaydın. Günaydın. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel. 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 Burada burada gel. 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 Gel hadi. Şurada gel. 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 Gel bakayım. Gel. Gel burada gel. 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 Gel hadi. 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 Gel oğlum. Gel benim güzel oğlum. Kırık kuyruğum benim. Gel. Gel. Yukarı çık bakayım. Gel. Gel burada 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 gel. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Gel yukarı çık. Gel bakayım gel. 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 Gel bakayım gel. Gel burada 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 gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Gel burada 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 gel. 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 Burada oğlum burada gel. Gel yukarı çık gel bakayım. Gel bakayım. Gel burada burada yukarı çık gel. Gel. Gel hadi. Şurada doyur karnını. Gel bakayım gel hadi. Gel. Gel hadi. Hı. Aferin oğluma benim. Aferin benim güzel oğluma. Yakışıklı oğlum benim. Yok oğlum yok, korkma. Korkma oğlum korkma. Doyur karnını. Afiyet olsun. Doyur karnını. Heh, geziyor mu oğlum arabayla? Maşallah oğluma. Arabayla geziyormuş benim oğlum. Benim kırık kuyruğum. Gel. Korkma oğlum korkma. Korkma. Gidecek mi? Hadi dur açayım da git hadi. Gel gel hadi. Hadi eyvallah. Gel. Gel bakayım gel hadi. Hadi burada karnını doyurmaya devam et. Hadi aslan oğlum hadi görüşürüz. Gel. Oy oy sen de mi geldin? Hoş geldin. Gel sen de gel. Sen de gel kuzum gel. Gel gel hadi. Hadi. Sen başla ben şu abiye de getireyim. Hadi hadi kuzum. Hadi. Güzel kuzum benim hadi. Gel. Abi oradan yesin. Abi oradan yesin. Sen buradan ye tamam mı güzelim? Tamam mı güzel hanım? Çok güzelsin kız. Vallahi billahi. Kürküne bayıldım. Mantona bayıldım. Aman aman bir tane daha geliyor. Maşallah maşallah. Hadi oraya koyayım. Orada beraber yiyin gelin. Gel kuzum gel. Gel gel. Gel gel hadi. Gel kuzum. Hadi. Şurada şurada şurada. Evet evet sizin için gel. Gel burada burada burada. Koku buradan geliyor. Gel gel. Gel gel bakayım gel hadi. Şurada bak burada hadi hadi. Hadi yiyin hadi aferin. Aferin. Hadi abi gel sen de. Kuzum. Beni beklermiş kuzum. Hayriye yok. Birkaç seferdir neredeyse. Gel bakayım gel. Gel güzel kuzum benim. Gel bakayım gel. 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 Gel bebeğim gel. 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 Ha, nerede Hayriye? Hayriye'yi gördün mü? Gel bakayım gel. Gel. Gel nereye kaçtın gel. Gel hadi. Hadi. Afiyet olsun benim kuzuma. Yarasın benim kuzuma. Maşallah. Hadi Allah'a emanet ol kuzum. Gel kuzum, gel kuzum. Ne oldu sarman bebekler? Ha? Ne oldu sarman bebekler? Yaşamıyor mu hiçbirisi? Gel bakayım gel. Gel. Yaşamdan koptu mu sarman bebekler? Ha? Hadi kuzum doyur karnını. Hayriye de yok zaten.
Oh babam oh. Gel, bir şey yok mu çöpte? Gel bakayım gel. Evet kuzum gel. Evet kuzum, senin için geldim. Senin için geldim kuzum, gel bakayım. Gel gel bakayım gel. Gel kuzum gel. Gel karnını doyur, gel bakayım. Gel. Gel hadi gel bakayım. Gel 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 gel. Gel bakayım gel hadi. Al al kuzum. Al kuzum. Mama getirdim sana. Gel hadi. Gel gel gel. Gel. Hı. Doyur karnını hadi. İlk defa mama yiyecek. <laughs> Ben de seni arıyorum. Gel bakayım gel. Gel buraya gel gel. Gel gel kuzum gel, senin için, evet senin için. Hadi. Hadi. Et sulu bak. Maşallah maşallah. Hadi kuzum doyur karnını. Evet kuzum senin için. Kara kuzum benim. Heh, yiyemedin, ısıramadın da dur. Şöyle yapalım. Heh, şöyle kolaylık olsun sana. Gel bakayım gel. Heh. Tamam. Et suyu koyunca donmuş. Hı. Çöpü çöp, çöp aldın ağzına, çöp aldın. Hı. Maşallah. Afiyet olsun kuzum benim. <laughs> Hadi Allah'a emanet ol. Şükufe'nin koştuğuna bakın. Şükufe! <laughs> Gel kızım. Gel kızım. Gel aşkım benim gel. Dur arabanın altından çekil dur. Dur. <laughs> Şükufem. Çekil oradan bir Şükufem. Git kızım yerimize git hadi. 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 Maşallah maşallah kızıma. Gel kızım gel. Gel. Kızım gel. Gel kızım. Gel aferin benim kızıma. Aferin benim Şükufe'me. Heh, heh, doyur karnını kızım hadi. Güzel kızım benim. Dur ben sana et de vereceğim dur şimdi. Aşkım benim. Heh, doyur karnını hadi. Maşallah kızıma. Maşallah benim Şükufe'me. Heh. Oy kızım benim. Nasıl koşup geliyorsun beni görünce? Allah razı olsun. Sevindiriyorsun beni. Heh, heh. Güzel kızım benim. Aşkım bebeğim. <laughs> Gel akıllı kızım hadi gel. Burada aşağı inelim gel. Gel yerimize gidelim gel. Gel kızım. Gel gel burada burada gel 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 gel. Gel gel aşağı inelim gel bakayım gel. Gel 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 kızım gel. Gel şurada. Heh. Hani kar yağarsa buraya yağmaz bak. Bizim yerimiz burası ya. Bizim yemek salonumuz burası ya kızım. He. Dur tabaklarımı alayım dur da kızım. Dur şu tabağımı da alayım dur. Heh. Tamam kızım hadi. Hadi afiyet olsun sana. Selamünaleyküm abla. <laughs> Nasılsın ablacığım? He? Yemek mi bekliyorsun burada? Gelmedi mi yemek?
Gel kuzum, gel. Gel, senin için durdum bak, gel. Gel hadi. Kokusu geldi mi? Geldi mi kokusu? Hadi aşağı in. Hadi aşağı in kuzum, gel. Gel kuzum, evet senin için, senin için bak bak. Bak gördün mü? Ha. Dur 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 düşün. Ha. Ha, maşallah maşallah. Maşallah çok acıkmış kuzum benim. Çok acıkmış kuzum benim. Kurban olurum yaradana. Açlık zor. Açlık, soğuk. Hepsi bir arada. Allah'a emanet olun kuzum. Allah'a emanet olun. Bir tane de yedek koyacağım buraya, tamam mı kuzum? Gel kuzum. Buraya koydum bak ha. Şunları ye, şu etleri ye. Ha. Hadi. Ha, etleri ye önce. Tamam. Hadi Allah'a emanet olun.